Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulullah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Evet. Tamam. Ve kavluhu <clears throat> li intacil yakini, oraya geldik arkadaşlar. Bu li intacil yakini kelimesi ifadesi tarifte niçindir? Ci'e bihi diyor, bu getirildi. Liyekûne tarifu şamilen alel ilelil arba. Ta ki tarifimiz dört illeti içine ihtiva etsin. Şimdi aslında bu dört illet meselesi felsefi bir meseledir. Ama bu felsefi meseleyi e, alimler taşımışlar. E, bunu tariflere uyguluyorlar. Bunu bazı diğer durumlarda uyguluyorlar. E, ve dolayısıyla bu felsefi meseleyi çok farklı bağlamlarda kullanıyorlar. E, İlel-i Erba'a meselesi şudur. Yani bir var olan bir şey, onun var olabilmesi için ontolojik olarak onun var olabilmesi için dört şey lazımdır. O dört şey olmadan hiçbir şey var olmaz. Ve o dört şeye ilel-i erba'a denir. Nedir o ilel-i erba'a? İllet-i failiye. Yani her bir şeyin var olması için bir faalinin, yani yaratıcısının, onu meydana getiren birinin olması lazım ki bu açıktır yani. Herkes basit bir şekilde bunu anlıyor. İki, birincisi illet-i maddiye, ikincisi elle şey illet-i failidir birincisi. İkincisi illet-i maddiye. İllet-i maddiye ne demek? Yani var olacak her bir şeyin mutlaka bir e, maddesinin, materyalinin olması lazım. Yani bir şey e, yoktan nasıl olur? Tabii Allah'ın ayrı, Allah Celle Celaluhu yoktan var eder. Ama e, insanlar için mesela diyelim ki siz bir bilgisayar yapmak istiyorsanız o bilgisayarın bazı ya, yapılabilmesi için elinizde demir gibi, alüminyum gibi, plastik gibi, bilmem şu gibi, bu gibi bir sürü maddenin olması lazım. Buna da ille-i maddiye denir. Üçüncüsü ille-i suriye, yani şekil. Yani bir şeyin şey olabilmesi için mutlaka bir surat, bir vaziyet, bir pozisyon, bir heyetinin olması lazım. Suratsız, şekilsiz, heyetsiz bir şey olmaz. E, suratsız olunca yok olur. Dolayısıyla tabi Allah'ın insanlarda yaratmış olduğu zeka, kudret, güç, cesaret gibi onlar ayrı. Onu Allah onları yaratıyor. Ama insanlar olarak bizim bu halk alemimizde, şey bu dünya alemimizde, bu varlık alemimizde bir şeyi oluşturabilmemiz için mutlaka onun bir suretinin de olması lazımdır. Buna ille-i suriye denir. Dördüncüsü ve son ille-i gaiye. Yani bir şey yapmak istediğimizde mutlaka o şeyi yapmada bir gayemizin olması lazım. Yani gayesiz hiçbir şey. Elinize bir derine, değneği bile aldığınızda, diyelim ki yolda yürüyorsunuz. Orada bir değnek buldunuz. O değneği bile elinize aldığınızda bir gaye için alıyorsunuz. Nedir? Ya kendinize hayvanları kovmak veya buna benzer bir neden için alıyorsunuz. Ve en azından elim dolu olsun, meşgul olsun. Yani buna benzer. Yani hulasa <clears throat> var olma bağlamında, var olma yolunda olan bir şeyin olabilmesi için tabi bu e, Allah'ın e, yaratmaları hariç o farklı. Ama özellikle bizim bu şey e, mesela bu varlık aleminde insanlar arasında bir şey var edilmek istendiğinde dört neden lazımdır bunlar. Bir, elle-i faaliye, iki, elle-i maddiye, üç, elle-i suriye, dört, elle-i gaiye. İşte demin dediğim gibi bu normalde felsefi bir meseledir. Ama bu felsefi meseleyi taşımışlar alimler. Başka münasebetlerde, başka konularda da kullanıyorlar. Mesela burada şarihimiz Ebheri'nin burhan kıyası için getirmiş olduğu tarifte bu dört illetin var olduğunu ispatlamaya çalışıyor. Evet. Onun için diyor فَقَوْلُهُ لِاِنْتَاجِ الْيَقِينِ cî'e bihi. Bu ifade niçin getirildi? لِيَكُونَ التَّعْرِيفُ شَامِلًا عَلَى الْعِلَلِ الْأَرْبَعِ. Ta ki tarifimizde bu dört illet bulunmuş olsun. Tabi dört illetin bir arada bulunmasını alimler bir güzellik, bir üstünlük, bir meziyet sayıyorlar. Evet. Ve dolayısıyla feyekûnu etemme ve ekmele ve altafa. Böylece tarif daha tam, daha mükemmel ve daha güzel olmuş oluyor. Çünkü e, dört burada arkadaşlar tarifte kıyasun muellefun min mukaddimatin yakiniyetin li intacil yakini. Şimdi dört illeti bulmaya çalışalım. Bir, zaten müellif yani şarih li intacil yakini illeti gaiyeye işaret ediyor. Doğru. Min mukaddimatin illeti maddiyeye işaret ediyor. Kıyasun illeti suriyeye işaret ediyor. Müellefun da illeti failiyeye işaret etmiş oluyor. Dolayısıyla dört illet bu tarifte mevcut oluyor. Peki hani dedi ya li intacil yakini, peki ve mukaddimatin yakiniyetin, yakin kelimesi iki defa geçti. Ne demek? Vel yakinu huve tasdikul cazimul mutabiku lil vak. Realiteye uygun olan tasdik demektir. Yakin. Fel muellifu müellef işaretu ile illet suriyeti. Aslında e, kıyasun müellefun. O e, kanaatimce kıyasun müellefun, kıyasun ile suriye işaret ediyor. Ama o müellefun demiş. Yani müellefte de ama kıyasta ille suriye daha nettir, daha açıktır. Onun için ben onu söyledim. Diyor işaret ile illet suriyeti işareten zahireten kel mutabakati. Yani bir nevi delaleti mutabakı gibi. Nasıl delaleti mutabakı açık ve netse bu müellef de diyor öyle bir netlikte elle-i suriye'ye işaret ediyor. Çünkü diyor oluşturulan bir şey sureti olması nasıl oluşturulmuş?
Ve ilel faaliyeti, faaliyeye de bu müellef delalet ediyor işareten. İşaret yoluyla ki onu söylemiştim. Dune zalike. Yani müellefin illeti faaliyeye delaleti illeti suriyeye delaleti kadar net değil. Ama kanaatimce kıyasın, çünkü kıyasçı tarifin bir cinsidir. Kanaatimce kıyasın elle-i suriyeye delalet ediyor, müellefin elle-i faaliyeye. Ama mu kıyas olmasaydı müellefin elle-i suriye delalet ettiğini söyleyecekti. Peki. Ve vel failu huvel kuvvetul akiletu. Peki kıyas noktasında fail nedir? O kişinin kuvve-i akilesi, düşünen yet, zeka kabiliyetidir yani. Kuvvet kabiliyet. Yani kişinin zihni o ile faaliyet. Fe inneha bu kuvve-i akile ve in kânet kabileten lil idrakâti, her ne kadar o idraklara kabil ise de lakinneha kabiletun failetun li te'lifiha. O idrakin telifine de yetkin olan o kuvve-i akiledir. Ve dolayısıyla müellefun e, neye? O kuvve-i akile, yani ille-i faaliye bu surette işaret etmiş oluyor. Ve kâle ba'dun bazı ehli ilim innel faile huven nefsun nâtıkatu. O düşünen nefistir demiş ille-i faile. Vel kuvvetu akiletu âletun fi te'lifiha. Hâzâ hud hâzâ. Evet. Yani kuvve-i akile de o telifin aletidir. Dolayısıyla ona göre ille-i failiye o düşünen nefistir. Vel mukaddimatu tariften min mukaddimatın dedi ya, işaretun ilel illeti maddiyeti ki bunu söylemiştik. Ve li intacil yakini de ilel illeti gaiyeti. Fe in kulta, eğer desen ki el burhanu kıyasun. Burhan kıyastır. Fe ahzul kıyası fi tarifihi. Onun kıyasın tarifinde kıyası zikretmek tekrar oluyor. Ve ve ahzul mukaddimati devrun. Mukaddimeleri de tarifte almak devrdür. Niye? Çünkü li'enne yani devr kısır döngü. Yani tevakkuf şeyi ala nefsihi bi mertebetin ev maratibe. Evet. Niye? Li'ennel mukaddimete çünkü yani niye mukaddimenin kıyasta tarifi devr oluyor, kısır döngü oluyor? Li'ennel mukaddimete çünkü mukaddime kelimesinin tarifi ma cu'ilet cüz'e kıyasın ev hüccetin.
Yani mukaddimenin tarifi ki öncül diyoruz ya Türkçe. Onun teknik mantıktaki tarifi şu. Kıyasın parçası olan şeydir. Lafızdır. Hüccet de kıyastır yani. Femarifetu öyleyse mukaddimenin mukaddimeyi tanımak mevkufetun ala marifeti kıyası. Kıyası tanımaya bağlıdır. E felev en'akese. Eğer kıyası tanımak da mukaddimeyi tanımaya bağlıysa ki tarifinde yer alırsa öyle olur. Ledâra bilâ midyetin şüphesiz midyet yani kuşkusuz devr lazım gelir ki bu devirde devri tekaddümü diyoruz ve bu muhal olan devirdir. Yani mümkün olmayan. Eğer dersen kultu derim ki el burhanu kıyasun mahsusun, burhan has bir kıyastır. E, tarifte olan kıyasın ise amdır. Dolayısıyla fela tekrar. Yani amın hasta yer almasında bir problem yoktur. Mesela nev külliyat-ı hamseden biridir. Onun tarifinde külliyun keza keza dediğimizde has bir külli kastettiğimiz gibi bu da öyle. Evet. Fela tekrar dolayısıyla tekrar olmuyor. Ve emmel mukaddimetu. Mukaddime ise fe innema tetevakkafu ala mutlakıl kıyası. O mutlak kıyasa mütevakkıftır. Hususi kıyas olan burhana mütevakkıf değildir. Dolayısıyla bu yönüyle de lazım gelmiyor. Tabi burada şarih yani hani soruyu cevapsız bırakmamak için bu cevabı verdi ama bu cevap fazla doğrusu bir tahkiki cevap olmadığını düşünüyor. Ve sümme inne mukaddimatil burhani, burhanın mukaddimeleri la yecibu en yekune mined-darurat daruriyat-ı sittil atiyeti. O gelecek altı yakini zaruriyat dediğimiz altı e, mukaddime türleri var. Burhanı, burhan denen kıyasın mukaddimelerin onlardan olması gerekmiyor. Bel kad tekunu minel kesbiyatil muntehiyeti ileyha. O kıyasın öncüleri o daruriyatla son, yani sonunda daruriyata varan kesbiyattan da olabilir. Yani kısaca biraz acele ediyorum arkadaşlar çünkü vaktim kalmadı. Daruriyat delile ihtiyacı olmayana böyle kendiliğinden Tam, anın, anlaşılan, tanınana daruriyat diyoruz. Kesbiyat ise delil ile, tarif ile veya başka bir vasıta ile tanımak istediğimiz şeyde kesbiyat diyoruz. Feyecuzu, dolayısıyla caizdir ki en yuellefe min mukaddimetil bedihiyeteyni. Bu burhan denen kıyas iki bedihi mukaddimeden yapılabilir. Ev muktesebeteyni ve kesbi kadiyelerden, mukaddimelerden yapılabilir. Veya birisi muhtelifeteyni, yani birisi kesbi birisi daruri de olabilir. Fekavluhu min mukaddimatin yakiniyetin. Dolayısıyla bu min mukaddimatin yakiniyetin a'ammu min en tekune bedihiyeten bizzat, daha amdır. İster bizzat bedihi olsun, ister vasıtayla e, bedihi olsun. Nasıl? Yani bi en tekune muktesebeten muntehiyeten ileyha. Yani bir mukaddime önce kesbi ama sonunda daruriyata varıyorsa bu şekilde caizdir. Ve burada duralım. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.